Eh işte ama beni baştan çıkaracak kadar güzel değil. Ne kadar, ne kadar çarpıcı bir başlangıç değil mi? Ben araştırmacı Hasan Özkan Yıldız.
Gerçekten de öyle. İnsanı hemen meraklandırıyor.
İşte bu sözlerle başlayan bir tanışıklığın, bir ilişkinin nereye gidebileceğini bugün elimizdeki metin parçaları üzerinden konuşacağız. Şey, karakterlerin ilk izlenimleri, o dönemin toplumsal beklentileri, evlilik telaşı.
Evet ve tabii gurur ve önyargı ilişkileri nasıl kördüğüm haline getirebiliyor onu göreceğiz.
Aynen. Bennet ailesi var, sevimli mister Bingley, e, mesafeli ama sonra değişen mister Darcy, tuhaf mister Collins ve tabii bir de oldukça çekici mister Wickham. Bu karakterlerin dünyasına biraz daha yakından bakacağız bugün.
Amacımız da aslında bu kesitlerdeki ana fikirleri, o karakterler arasındaki dinamikleri sizler için biraz daha anlaşılır kılmak. Bu arada şunu da belirtelim, burada konuştuğumuz konuların daha da geniş bir çerçevesini, bağlantılarını videonun görselinde bulabileceğiniz zihin haritasında görebilirsiniz. Orada daha bütüncül bir bakış sunmaya çalıştık.
Güzel hatırlatma. Peki bu sosyal dokuda, bu ilişkiler ağında ilk olarak ne dikkatimizi çekiyor? Nereden başlayalım?
Bence o meşhur balo sahnesiyle başlamak lazım. Hani mister Bingley'in gelişiyle ortalık şenleniyor. Adamın sıcakkanlılığı, neşesi, Jane Bennet'e olan ilgisi hemen belli oluyor.
Evet, çok bariz. Ama hemen yanında kim var? mister Darcy. Tam tersi bir kutup gibi. Soğuk, gururlu ve Elizabeth hakkında o talihsiz yorumu yapıyor işte. Eh işte ama beni baştan çıkaracak kadar güzel değil. Bu laf tabii Elizabeth'i fena halde incitiyor, gurur meselesi oluyor ve Darcy'ye karşı anında bir ön yargı duvarı örüyor resmen.
Kesinlikle. Ee, bir de Bingley'nin kız kardeşleri var tabii. Miss Bingley ve Missus Hurst. Onların tavırları da çok net. Seçkinci, biraz tepeden bakan bir halleri var. Bennet ailesini küçümsüyorlar. Anneleri için dayanılmaz diyorlar. Küçük kardeşler konuşmaya bile değmez.
Ama Jane'i tatlı bir kız olarak görüyorlar yine de.
Evet, Jane'i biraz ayırıyorlar ama genel olarak Bennet'lere kendi seviyelerinde görmedikleri çok açık.
Tam bu noktada dönemin o evlilik baskısı da iyice kendini hissettiriyor. Özellikle missus Bennet üzerinde. Metinde ne diyor? Hayatta bütün derdi kızlarını evlendirmekti.
Aynen öyle. Yani mister Bingley gibi zengin bekar biri gelince onun için bu inanılmaz bir fırsat. Tam bir ganimet gibi görüyor neredeyse.
Ve bu beklenti ortamında sahneye bir de mister Collins çıkıyor. Bennet malikanesinin varisi, Lady Catherine de Bourgh diye bir soylu kadının himayesinde bir din adamı. Karakteri de bir acayip, hem de nasıl.
Metindeki tanımı çok ilginç. Gurur ve kölelik, burnu büyüklük ve eziklik karışımı bir adam yapmıştı. Bu tanım bile tek başına çok şey anlatıyor aslında.
Gerçekten de öyle.
Evlenme nedenleri de tam bu karaktere uygun. Din adamı olarak cemaatine örnek olmak, kendi mutluluğunu arttırmak ve tabii ki hamisi Lady Catherine'in özel tembihi ve tavsiyesi. Patronu ne derse o yani.
Önce Jane'i düşünüyor, sonra bakıyor Jane'in Bingley ile bir yakınlığı var gibi hemen rotayı Elizabeth'e çeviriyor. Ama Elizabeth'ten aldığı cevap çok net.
Hem de ne cevap. Siz beni mutlu edemezsiniz, ben de dünyada sizi mutlu edebilecek son kadın olduğuma eminim. Daha ne desin? Muhteşem bir red. E, Collins de reddedilince ne yapıyor? Hemen bir sonraki adaya yöneliyor. Charlotte Lucas. Charlotte daha pragmatik bakıyor olaya. Evet, Elizabeth'e diyor ya hani, benim işittiklerim seninkilerden daha anlamlı Eliza diye. Yani aşk meşk değil, güvence peşinde aslında. Ve Collins'in teklifini kabul ediyor. Bu sırada bir başka önemli karakter daha giriyor hikayeye. mister Wickham. Meryton'da subaylarla takılırken ortaya çıkıyor. Çok çekici bir adam. Evet, metin nasıl tarif ediyor? Hoş bir yüz, biçimli bir vücut ve içe işleyen bir konuşma. İlk izlenim çok olumlu yani.
Ama sonra Darcy ile karşılaşıyorlar ve o anda ikisinin de beti benzi atıyor. Orada bir gerilim olduğu çok belli.
Hemen ardından Wickham, Elizabeth'e yaklaşıp içini döküyor. İşte merhum mister Darcy'nin, yani şimdikinin babasının vaftiz oğlu olduğunu, babanın ona kilise görevi miras bıraktığını ama şimdiki Darcy'nin kıskançlıktan, haksızlıktan bunu engellediğini anlatıyor.
Hatta bana karşı davranışı tam bir rezalettir gibi ağır bir ifade kullanıyor.
Elizabeth de buna hemen inanıyor. Neden acaba? Belki de Darcy'ye karşı zaten dolu olduğu için mi?
Büyük ihtimalle öyle. Darcy hakkındaki o ilk olumsuz izlenimi, ön yargısı, Wickham'ın anlattıklarını sorgulamadan kabul etmesine sebep oluyor. Darcy'ye karşı nefreti daha da artıyor.
Ama Jane biraz daha temkinli yaklaşıyor, değil mi?
Evet, Jane her zamanki gibi daha sağduyulu. İkisi de aldatıldılar sanırım diyor. Belki bir yanlış anlaşılma vardır diye düşünüyor. Bu arada Bingley ile Jane arasındaki yakınlık da devam ediyor. Netherfield balosu daveti falan ama alttan alta Darcy ve Bingley'nin kız kardeşlerinin bu işe pek sıcak bakmadığı da hissediliyor.
Ve işler daha da karışıyor. Darcy bir yandan Elizabeth'e karşı böyle çelişkili bir ilgi duymaya başlıyor. Rosings'teyken Albay Fitzwilliam'la sık sık Bennet kızlarını ziyaret ediyorlar.
Ve sonunda bomba patlıyor. Darcy, Hunsford'da Elizabeth'e evlenme teklif ediyor. Ama teklifin şekli inanılmaz.
Evet, yani aşkını itiraf ediyor ama aynı nefeste Elizabeth'in ailesinin sosyal konumunun düşüklüğünü, bu evliliğin kendisi için ne kadar küçük düşürücü olacağını falan söylüyor.
İnanılır gibi değil gerçekten.
Tabii Elizabeth de buna çok sert tepki veriyor, öfkeyle reddediyor. Hem Jane'i Bingley'den ayırdığını düşündüğü için hem de Wickham'a yaptıklarından dolayı Darcy'yi suçluyor. Sizin hakkınızda kötü düşünmek için her türlü nedenim var diyor açıkça.
Bu reddediliş Darcy için bir şok oluyor sanırım. Ve bunun üzerine o meşhur mektubu yazıyor Elizabeth'e.
İşte o mektup her şeyi değiştiriyor. Darcy mektupta hem Jane Bingley ayrılığındaki rolünü açıklıyor. Hani Jane'in ilgisiz göründüğünü düşündüğünü, ailedeki bazı uygunsuzlukları falan anlatıyor. Hem de Wickham hakkındaki gerçekleri ortaya döküyor.
Wickham'ın kumar borçları, Darcy'nin kız kardeşi Georgiana'yı kaçırma girişimi, miras meselesindeki yalanları hepsi o mektupta.
Elizabeth mektubu okuyunca tabii önce şok oluyor, inanmak istemiyor. Sonra utanıyor kendi ön yargılarından dolayı ve yavaş yavaş gerçekleri kabul ediyor. Wickham ve Darcy hakkındaki bütün fikirleri tepetaklak oluyor.
Kısa bir süre sonra yaptığı Pemberley ziyareti de bu değişimi pekiştiriyor sanki. Darcy'nin malikanesi Pemberley'nin atmosferi çok farklı, daha zevkli, gösterişten uzak.
Evet, Rosings'le kıyaslanınca çok daha doğal ve samimi bir yer. Bir de kahya missus Reynolds var. Darcy hakkında o kadar güzel şeyler söylüyor ki, hayatımda ağzından tek bir ters kelime çıktığını duymadım diyor. Onu tanıyan herkes de öyle söyler diye ekliyor. Bunlar Elizabeth'i çok etkiliyor.
Darcy'nin tavrı çok farklı. Nazik, misafirperver, hiç beklemediği kadar sıcakkanlı. Kız kardeşi Georgiana'yı tanıştırıyor. Tam işler yoluna giriyor gibi görünürken büyük bir kriz patlak veriyor. Lydia, Wickham'la kaçıyor. Aile için korkunç bir durum. Skandal, utanç, herkes perişan oluyor. Ama sonra missus Gardiner'dan gelen bir mektupla öğreniyoruz ki Darcy gizlice devreye girmiş, Wickham'ı bulmuş, borçlarını ödemiş, Lydia ile evlenmelerini sağlamış, hem de kimsenin haberi olmadan.
Bu olay Elizabeth'in Darcy'ye olan minnettarlığını ve aslında ona karşı ne kadar derin duygular beslediğini fark etmesini sağlıyor. Metinde dediği gibi şimdi onun kişiliği ve yetenekleriyle ona en uygun erkek olduğunu kavramaya başlıyordu. Artık ön yargılar tamamen kalkmış durumda.
Sonrası artık çözülme. Lady Catherine geliyor, Elizabeth'i tehdit ediyor, Darcy ile evlenmemesi için ama Elizabeth dimdik duruyor.
Aynen. Sonra Bingley geri dönüyor Netherfield'a ve Jane'e evlenme teklif ediyor. Mutlu sonlardan biri gerçekleşiyor.
Ve nihayet Darcy Elizabeth'e ikinci kez teklifte bulunuyor. Bu sefer çok daha alçak gönüllü, çok daha içten bir şekilde. Duygularının değişmediğini söylüyor.
Elizabeth de bu kez büyük bir minnet ve samimi bir aşkla kabul ediyor. İşte gördüğümüz gibi bu metin parçaları bizi gururun, önyargının, toplumsal baskıların gölgesinde filizlenen, dönüşen ilişkilerin dünyasına götürdü. İlk izlenimlerin ne kadar yanıltıcı olabileceğini, karakterlerin zamanla nasıl değişebileceğini gösterdi. Gerçekten de öyle.
Peki tüm bu karakterlerin yolculuğuna baktığımızda şu soru geliyor akla. Başkalarını, onların niyetlerini anlama çabamızda acaba en büyük engel kendi gururumuz, kendi ön yargılarımız mı oluyor dersiniz? İlginç bir soru. Ve bir de şu var, hangi evlilik sizce daha mutlu bir son vaat ediyor? Hani toplumun uygun gördüğü hesap kitap üzerine kurulu olan mı, yoksa belki zorluklarla başlayan ama kalpten gelen bağlarla kurulan mı?
İşte bu sorularla sizlere baş başa bırakalım. Bizi takip etmeyi, beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Düşünceyi paylaşarak büyüten sizlere şimdiden teşekkür ederiz.